Geçenlerde Instagram'da Reels kaydırırken karşıma Goril Faruk çıktı. Normalde ben bu adamın videosunu aylar öncesinden yapmayı planlamıştım. Fakat adam o aralarda sanırım bu sosyal medya işini bıraktı ve karşıma çok fazla videolara gelmemeye başlamıştı. Ve ben de o yüzden videosunu yapmamıştım fakat bugüne nasipmiş. Kendisi tekrardan video atmaya başladığına göre hakkında edeceğim birkaç kelam laf var. O zaman sizler de içeceğinizi aldıysanız hızlıca videomuza başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce hala abone olup like atmayan kullanıcılar var. O yüzden abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler. Peki kimdir bu Goril Faruk? Goril Faruk yaklaşık iki üç sene önce sosyal medyaya başladı ve kendisinin ilk attığı videoda tahmin ettiğiniz gibi içeceği tekleme videosuydu. İstiyorsanız o videosuna bir bakalım, iki sene öncesine hep beraber bir yolculuk yapmış oluruz.
Arkadaşlar benden What the Fanta içmemi istemişsiniz. Ee, daha önce bunu içmedim. O yüzden hadi deneyelim. Oğlum tadı çok güzel lan.
Şimdi özellikle bu videoyu aklınızda iyi tutmanızı istiyorum. Çünkü ben bir YouTuber'a bakarken ilk videosundan son videosuna ne kadar gelişim gösterdiğine çok özen gösteririm. Fakat bu gelişim Goril Faruk'ta ters tepmiş gibi gözüküyor. Peki neden böyle düşünüyorum? Goril Faruk'un son videolarına da bakacak olursak genel olarak aynı şeyleri görüyoruz. Ne dediğimi anlamayan arkadaşlar için şu videoyu da izlesinler o zaman. Bu adamın iki yıldır yaptığı içerik hiçbir zaman değişmiyor ve Goril Faruk dediğinizde aklınıza içecekleri tekleyen veya içecekleri karıştırıp içen adam olarak karşımıza geliyor. Böyle hatırlanmak onun umrunda mı bilmiyorum. Bence bir kişinin nasıl ünlü olduğu çok önemli. Çünkü ülkemizde artık yüzlerce milyon abonesi olan kanal var ve bunların nasıl ünlü olduğu da muamma. Artık ünlü kavramı çok genişledi ve bir o kadar da kolaylaştı. Burada asıl değinmek istediğim konu, bir kişi sırf içecekleri tekliyor diye veya içecekleri karıştırıp karıştırıp içiyor diye üç milyon abonesi olması bence birazcık abartı. Çünkü videolarına o kadar çok emek veren, o kadar çok uğraşan, günlerini haftalarını ayıran YouTuber'lar daha yüz bin abone bile olamıyor. İşte YouTube bu kadar adaletsiz bir yer. Bu arada bunların hepsi tamamen benim fikrim olduğu için sizlere hitap etmiyor olabilir. Belki de sizler Goril Faruk'un on milyon aboneye kadar ulaşmasını istiyorsunuzdur. Orasını bilemem. Tabii ki de benim onun abonesini kıskanma gibi bir durumum yok. Kendisi de YouTube Türkiye'yi en azından temsil etmeye çalışıyor diyebilirim. Tabii ne kadar temsil ediyor orasını siz düşünün. Ama yine de kendisini hiçbir şekilde kıskanmıyorum. Lütfen yorumlarda bu olayı çarpıtmayın. Ben sadece genel olarak bu videoda ünlülük kavramlarına birazcık değinmek istedim ve aynı zamanda kendisinin üç senedir aynı videoları atarak hala nasıl popülerliğini koruduğuna şaşırdım. Ve aynı zamanda videolarında dikkatimi çeken bir iki şey daha var. Özellikle kendisi her videosunda vücuduna bir sürü enerji içeceği sokuyor ve haliyle bir sürü kafein sokuyor. Bence bu da kesinlikle sırf bir video için değmez. Benim çok fazla bu konular hakkında bilgim yok fakat en azından herkes şunu biliyordur ki enerji içecekleri bir noktadan sonra çok sağlıksız olmaya başlıyor. Sırf video için beş altı tane enerji içeceği içerseniz Sadece ömrünüzden kısmış olursunuz. Tamam, belki de ün, para, şöhret size çok tatlı geliyor olabilir ama farklı içeriklere yönelerek hem kitlenizi hem de sağlığınızı çok daha iyi bir şekilde koruyabilirsiniz bence. Tamam, özgün sayılabilecek bir içerik bulmuşsun zaten, eyvallah, ama üç senedir bu videoları atarak hem sağlığını hem de sana bakış açımızı tehlikeye sokman akıl alır gibi değil. Sonuçta sağlık her şeyden önemlidir bence. Ve aynı zamanda videolarında dikkatimi çeken bir şey ise genel olarak videolarının hep aynı olması. Şimdi buradan ne çıkartmamız gerekiyor? Öncelikle şundan bahsedeyim. Videoların sonunda hep aynı şakayı yapması, video girişlerinin hep aynı olması, hatta abartıyorum videolarındaki şarkıların bile çok fazla birbirine benzemesi. Şimdi burada abarttığımı veya saçmaladığımı düşünen arkadaşlar olabilir. Birazcık kendimi izah edeyim sizlere. Sizler benim yerimden veya en basitinden bir izleyici olarak düşünmenizi istiyorum. Bu adam üç yılda yüzlerce, hatta belki de binlerce video attı. Peki bu yüzlerce videonun arasından kaç tanesi enerji içeceği tekleme ile alakalı değildi? Belki yüzde onu, belki de yüzde on beşi bilemeyiz. Geriye kalan yüzde seksen beşlik kısım tamamen aynı içeriklerden oluşuyor. Ve bu aynı içeriklerden oluşan videoların da hepsi birbirine benzer, hatta birbirinin aynısı olunca ben bir izleyici olarak bu videoları izlerken hep aynı tepkiyi veriyorum ve gitgide de sıkılmaya başlıyorum. Eğer kendisi yemek konseptinden devam etmek istiyorsa edebilir tabii ki. Fakat bence şu içerik furyasına artık son vermeli. Çünkü ben kendisinin videolarını izlerken artık midem bulanıyor. Bakın şaka yapmıyorum, kendisi hem yemekleri karıştırarak içiyor hem içecekleri karıştırarak içiyor. Yani midesi bildiğiniz çöplük olmuş durumda. Ve ben bir izleyici olarak bu kadar çok videoya maruz kalınca, hep aynı videolara maruz kalınca benim de bir süreden sonra kotam ve raddem dolmuş oluyor. Goril Faruk'un o kadar da kötü bir kişiliği olduğunu düşünmüyorum. Kendisi içeriklerini değiştirip yolda devam edebilir. Hatta ülkemizi de YouTube'da çok güzel bir şekilde temsil edebilir. Fakat bu tamamen onun elinde. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Kendisine herhangi bir şekilde kin veya nefret beslemiyorum ve beslemeyeceğim de. Sadece birkaç tane fikrimi belirtmek istedim. Hepsi bu. Sizler de bana katılmayabilirsiniz. Eğer katıldığınız veya katılmadığınız noktalar varsa onları da zaten yorumlar kısmında illaki belirtirsiniz. Ve aynı zamanda kendisi hakkında bir şey daha fark ettim. Bu kısım bizleri ne kadar ilgilendirir bilmiyorum ama videonun başında da söylediğim gibi kendisi YouTube'a uzun bir süre ara vermişti. Daha doğrusu içerik üretmeye ve bu sırada kendisi oldukça kilo almış gibi gözüküyor. Çünkü kendisi YouTube'u bırakmadığı sıralar şu şekildeyken YouTube'a geri döndüğü sıralar şu şekilde oldu. Bunu da sadece belirtmek istedim. Kendisinin kilosuyla veya şu anki durumuyla dalga geçecek kadar düşmedim. Ama özellikle kendisi hem bu kadar sağlıksız beslenip bu kadar çok enerji içeceği içerse sonu hayır olmaz. Buna eminim kendisi de bizler kadar iyi biliyordur. Sadece onun için endişelendiğim için söylüyorum bunları. Yoksa kimsenin umurunda olmaz. Her neyse, kendisi hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. üç gündür video atamadığım için kusura bakmayın. Şu aralar video konusu bulmakta birazcık sıkıntı çekiyorum. Eğer eleştirmemi istediğiniz isimler varsa bu videonun yorumlarına yazarsanız çok mutlu olurum. Ve böylece çok daha hızlı ve serice videolar atabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.